Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Google Chrome'da veya YouTube'da reklamları nasıl engelleyeceğinizi anlatacağım. Bazen bir web sitesini ziyaret ettiğinizde veya YouTube'dan herhangi bir videoyu izlediğinizde karşınıza bir sürü reklam çıkabiliyor. Rahat bir şekilde internette gezinmek için kalıcı olarak ve yasal bir şekilde bu reklamları engelleyebilirsiniz. Bunun için ilk olarak tarayıcımızı açıyoruz ve arama kısmına Chrome Web mağazası, daha doğrusu Chrome Web mağazası şeklinde yazıyoruz ve arattırıyoruz. Karşımıza çıkan ilk site Chrome Web mağazasına gidiyoruz. Ardından hemen sağ üst kısımdaki uzantı ve tema arayın kısmına tıklıyoruz. Buraya adguard şeklinde yazıyoruz ve çıkan adguard Adblocker arkadaşlar kısmını tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde bir panel geliyor. Burada Chrome'a ekle diyoruz. Ardından uzantı ekle diyoruz. İşlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken küçük bir işlem var. Bunun için şuradaki arkadaşlar siteyi silelim. Hemen şuradaki arama kısmını silelim ve buraya Chrome iki nokta üst üste slash slash extensions, bakın şu şekilde E bastığınız zaman otomatik olarak zaten burası çıkacaktır. Yazdıktan sonra enter yapıyoruz. Böylece uzantılara erişmiş oluyoruz. Bakın burada bizim uzantımız burada yer alıyor. Şu şekilde pasif hale getirebilir veya tekrar tıklayarak arkadaşlar aktif edebilirsiniz. Yine sağ üst kısımdaki şuraya arkadaşlar tıkladıktan sonra bakın burada adguard reklam engelleyici eklentimiz burada yer alıyor. İsterseniz bunu buraya sabitleyebilirsiniz. Buraya arkadaşlar tıkladığımızda bakın şu şekilde gelmiş oldu. Bu aşamadan sonra herhangi bir siteyi ziyaret ettiğinizde veya YouTube'da herhangi bir video izlediğinizde karşınıza herhangi bir reklam çıkmayacaktır. Bakın şu anda bu web sitesinde herhangi bir siteye gittiğimiz zaman karşımıza hiçbir şekilde reklam çıkmıyor. Yine YouTube'da herhangi bir videoyu arkadaşlar ziyaret ettiğinizde burada karşınıza herhangi bir reklam çıkmayacaktır. Ayrıca engellediğiniz reklam ile ilgili istatistikleri görmek için veya AdGuard'ı devre dışı bırakmak için yine buradaki kısmı tıkladığınız zaman arkadaşlar burayı tıklayarak engelleyebilir veya aktif edebilirsiniz. Yine istatistikler kısmından arkadaşlar eklemiş olduğunuz reklam sayılarını buradan izleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa da yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.